Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Han Kanal var. Kardeşimiz Dora. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu oyun biraz garip bir oyun ama eğlenceli bence. Burada bol bol birbirimize tokat atacağız.
Allah Allah. Kanka çok garip de şu fotoğraftaki adam ne ya? Allah'ım yarabbim.
Bilmiyorum, o adam herhalde to- <laughs> iyi tokatçı. Bak burada elleri seçin.
Tamam seçiyorum.
Seçtin mi?
Seçtim diyelim.
Böyle çeşitli eller seçiyoruz arkadaşlar. Bu eller bayağı güçlü olanlar var. Tabii ki biz oralara kadar gelemedik. Ve ne yapalım şimdi? Tok- Tokat atmaca yapalım mı?
E nasıl kapışacağız kanka?
Nasıl bir kapışacağız? Şurada kapılar gö- Yo, şu anda yapıştıramıyorum.
Bir yapıştırsana.
Oyuna girdiğimizde olacak.
Ha, tamam.
Ee, şurada normale girelim biz.
Tamam.
Evet, böyle bir alan vermişler bize. İşte bu. <laughs> Ya vurma, niye vuruyorsun?
Kanka osurtturuyor lan bu adamı.
Evet.
Kanka baksana Dora top gibi dönüyor.
<laughs>
Lan oğlum. Şş. Yürü Dora.
Aha, Dora gitti mi?
Kanka
Abi tutma. <chuckles>
Kanka gel tokalaşalım.
Dur dur dur. Bir vurma, dur dur. Bir yaklaşalım şöyle. Bakayım. Evet, vurmaca başlasın. Tak tak.
La oğlum vurmayın la.
Ben kaçıyorum ya.
Kanka gel bir tokatımı ye. Lan Dora yapma be.
Ben gidiyorum, gidiyorum.
Abi intikam <chuckles> intikamımı aldım.
Acı oldu ama.
<chuckles>
Al sen de. Güle güle. <laughs>
Abi ya ayıp.
Ne yapalım, oyun böyle. Hani.
Naber kanka? <chuckles> Bir şey söyleyeceğim. Kanka şu gökkuşağı ne?
Gel bir gidelim bakalım neler varmış orada.
Kanka aa bu ne?
<laughs> Güzel yermiş ama bu.
Güzelmiş ya. Beğendim ben burayı.
Tokat atma sakın ha, uçarım aşağı.
Yok elimi indirdim sana. El kalkar mı? Ah bu.
Aa!
<laughs> Ulan yanlışlıkla vurdum biliyor musun? Bilerek de değil. Eli kapatıp tuşa basıyordum.
İyi.
Bire bastım yanlışlıkla.
Öyle olsun. Tamam kanka, öyle olsun.
Bir dakika yoksa intikam mı alacaksın? Pratik.
Süpermen eliyle geliyorum.
Ne?
Evet.
Abi beni uçuracak. Allah'ım kaçmam lazım bundan.
Kaçma, gel. Bak bak bak.
Hayır kaçacağım. Hayır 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 hayır. Öldürme öldürme. Öldürme. Kanka kanka. Kanka öldürme. Lan gel lan buraya. Ah.
Oo. Uçurumun kenarındaydın. Evet, işte bu.
Hayda gitti.
Adamın çok kötü sesi çıktı arkadaşlar. Aha, kim bu vuran? Kim o?
Kim olacak abi?
Ol Dora, sen miydin?
Şimdi geliyorum bir dakika ya. Bu bizi şamarlamaya çağırmış Dora buraya. Şuna girelim ya.
Hem de ne şamar.
Abi.
Sen çekil bakayım şuradan. <laughs> Ya pratiği vurduğuna baksana. Pratiği vurduğu yerde gül bitiyor arkadaşlar.
Abi.
Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Ha, ne oldu?
La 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 ne yapıyorsun oğlum? Niye vuruyorsun o kadar? İnsafsız.
Kanka çok güzel. Bir şey söyleyeceğim pratik bir dursana abi.
Durdum.
Dora ile biz ikimiz yan yana gelelim. İkimiz aynı anda vursana ne olacak?
Tamam. Dur bakayım. Şöyle bir yakın çekim alayım.
Çok güzel yumurta patlıyor gibi.
<laughs> Arkadaşlar bu oyundaki amacımız tokatlamak. Tokatlayabildiğiniz kadar tokatlayın ve gidiyorum.
Dur ben de geliyorum. Bir şey söyleyeceğim yalnız ben hala ikinci eli alamadım biliyor musun?
Çok alamadın mı? Puan toplayamamışsındır.
on tane daha tokatlamam lazım sizi şöyle.
İyi gel bir tokatla, sana ikinci eli verelim. Oha.
Sana
Abi.
Han abicim vurma ya.
Durun lan. <laughs> Of. Kanka kötü vurdum ha bu defa. Özür dilerim.
Yo.
Efendim Dora. Ah.
<laughs>
Abi.
Ayıp ediyorsun. Dora bak sana şöyle yapıştırırım ha.
Orada biri uçuyor. Orada biri uçuyor bak.
Kim uçuyor?
Gökkuşağına binmiş.
Kim o?
Evet.
Aa, biri suçu, evet. O nasıl gidiyor öyle?
Kanka biz de ona binelim ya. Ben bir şöyle bir koyayım uçurayım sizi.
Nereden biniliyor? Gidelim binelim. Tak tak.
Kanka do Ya kanka ya.
İnan o kadar yavaş vuruyorum ki.
Şöyle bir sağlam vursana ya. Bir kaptır bize. Ben ikinci eli almaya çalışıyorum da alamadım galiba. Heh, almışım.
Ha, o siyah el var ya.
Ne lan?
Of. Of, bir daha çak, bir daha çak.
Ne oldu lan?
Anam.
Ha, no
Aman aman aman, canım yandı vurmaya.
Ya Ağzınızı burnunuzu kırarım ha.
Var ya kanka acayip patlıyor. Niye öyle?
Kanka bu demir ya. E of. Allah'ım hala vuruyorlar ya.
Şöyle uçurumun kenarında bir vursana bakayım.
Evet. <laughs>
Oh! Doriş da gitti.
Abi intikamımı alacağım görürsün.
Ne zaman alacaksın intikamını sen?
Ölün.
Pratik! Pratik beni görüyor musun?
Yukarıdasındır, aşağı atla.
Atladım kanka şey eldivenlerin oradayım bro.
Aa.
Bir eldivenlerin oraya gel güleceksin bak.
Dur bakalım nereden geleceğiz ama biz gelemeyiz ki. Sen görebilirsin onu. Biz çok aşağı kattayız.
Kanka tekrar aşağı atlarsanız görürsünüz.
Tamam, geliyoruz. Hop.
Kanka böyle gelsenize Dora gel gel. Gel bakayım. Ne oluyor?
Ne yapıyorsun orada ya?
Kanka ben vurmaya çalışıyorum buradan. Siz niye olmuyor?
Hani vur, vur. <laughs> Sen dışarıdasın. Biz camın dışındayız.
Evet. Uiii.
Evet. Burada acayip acayip eller var ama ha, biliyor musun?
Hâlâ Evet abi.
Şuraya bak. Oo.
Zehirli var.
Bunları alabilsek alamayız ama.
Abi bu ne? Abi şuraya gelin. Bu ne?
O hiçbir şey. Tekrar burası, buraya dönüş yapıyor.
Aa abi attı.
Evet.
Yetenek.
Oyundan attı seni Dora. Evet, tekrar ye- aynı yerimize geldik. Tokat atmaya devam ediyoruz. Tak tak tak. Uha!
Çok güzel ses yapmışlar ya.
Acayip ses çıkıyor senin eldivenden ya.
Oh.
Benimkinden çıkmıyor.
Eldiven tam şöyle enseye şaplatma sesi kanka.
Oho! Oho!
Kaçayım da
Hayatımızda hiç yemediğimiz tokatları yedik.
Gel lan. Orta alanda
Abi.
Ana!
Efendim Dora.
Abi şurada köpek var. Abi bakın gökkuşağına buradan biniliyormuş.
Pratik bence bence buna vuralım gitsin kanka aşağı.
Biliyoruz. Hadi gönderelim onu.
Aa, abi burada bir şey var. Aa,
Evet evet. Abla ben gittim.
İkisi de gitti. <chuckles>
<laughs> Dora sana göstereceğim.
<chuckles> abi yapma.
Kanka gel sen o taraftan vur, ben bu taraftan vurayım. Dora'yı top gibi böyle sektirelim birbirimize.
Burada bir şey diyor kanka. Anlayabildin mi? Tekne buraya mı geliyor acaba? Aha öldüm. Dokunduğun an ölüyorsun.
Kanka niye öldün sen?
Ona dokunmayın.
A
Çarpıyor.
Aynen çarpıyormuş abi.
Dora ne yapıyorsun?
Tragic events in history, Sonic.
Abi ben bir şey yapmadım sen düş.
Tabi tabi yapmadın.
Kanka ben kaptırıyorum şu an hiç merak etme abi.
Tamam. Ver tokadı gitsin.
Ah! Lan ne vuruyorsun lan?
Burası dar alan. Daha iyi. Heh. Bak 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 kaçmayı da öğrenmiş. Bak bak. Ben tekne geliyor mu diye bakıyorum. Burada bir tekne geçiyor ya hayali. Ama yok.
Abi burada işte.
Nerede?
Pratik geliyor geliyor kanka geliyor bak bak.
Geliyor mu?
Evet bak uzaktan geliyor abi.
Hey tekne al bizi.
Oğlum ona nasıl gideceğiz?
Gidemeyiz ki. Oho.
Ona tepeden atlıyoruz abi.
Belki el sallarsak gelir veya tokat atarsak. Dur bakayım. Yaklaşıyor kanka, geliyor.
Lan oğlum sokuyordu tam.
Geldi. Ben biniyorum. Gidiyorum.
Şaka diyorsun.
Vallahi bindim.
Lan pratik o kadar yakın geçeceğini nereden bileyim ben?
El sallayınca geldi.
Ya şaka diyorsun.
Her, harbi diyorum bindim. Bak tekrar geleyim. Hep hep yok hep beraber binelim.
Kanka niye atlıyorsun? Önüne çıkacaktım tam.
Durağı orası. Haydi. Tabak tekneyi bekliyoruz arkadaşlar. Geldiği zaman bineceğiz. Gizemli adalara doğru bir yolculuğa çıkacağız. Gelsin bakalım. Evet. Üzerinde Han Kanal <laughs> geliyor. Hadi bakalım. Yaklaş yaklaş Han Kanal.
Geliyorum kanka.
Ben şu eli kapatayım da tokat atmayalım birbirimize.
Hımm.
Evet. Tekne geldi.
Atlayın bakalım.
Atlayın.
Kanka Dora aşağı düştü. <chuckles>
E, Dora ne yaptı?
Abi atlayamadım.
Kız hemen tekrar gel.
Ola.
Diğer adaya yanaşıyoruz çabuk.
Hadi koş öbür adaya.
Çabuk gel gel. Ha o ada o ada. O değil kız. Bak geçiyoruz. Kız göremedi ya. Gelemez ki daha.
O adaya geçiş var mıydı acaba? Ha geliyor.
Kanka yetişemez ya buradan sonra.
Yetişemez değil mi? Daha çok yakınlaştı daha.
Dora elimi tut Dora.
Koş.
Dora. Kız elimi tut. A pratiğe bak.
Allah! Acayip bir çiyaklama çıktı.
Kanka özür dilerim.
<laughs> Niye tokat attın bana?
Kanka Dora'ya el uzatırken öyle sallıyordum boş boş sana denk geldi.
Aa, bu adaya geçiş yok.
<chuckles> Kanka arkana gö Hayır diğer adaya geç. Hah, geç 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 geç.
Tamam oraya hemen geliyorum. Koş Dora koş koş. Tekne geliyor. E sen yoksun Han Kanal.
Kanka ben adada indim. Sihirli adada.
Atla çabuk. Heh, geliyoruz. Oh.
Evet, gidiyoruz.
Kanka az kaldı, ha gayret.
Şu, şu adamı.
Evet.
Evet, orada bir deve heykel gördüm. Atlıyoruz Dora, çabuk ol. Hoppa. Ana!
<chuckles> Abi ikimiz de gittik.
La Ya oğlum bir dakika abi, bir geri gelip sizi bir tokatlamam lazım benim. Kız sen beni şak sana ayrı tokat yapıştırırım sana.
Evet. <laughs> Kanka adada neler vardı anlatsana.
Heh, yes deyin, yes deyin kanka.
Yes dedik. Hii, ana nereye geldim?
Abi abi yüz tokat kapışması yapıyoruz. Hazır mısınız?
E, elimiz yok.
Şimdi gelecek kanka.
Oo, burada büyük bir kapışma var arkadaşlar.
Evet abi. Küçücük alan gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kimse kaçamaz.
Kimse kaçamaz. Tokatlara maruz kalacağız. Aha haydi.
Bu ne be? <laughs> Başka bir gezegende miyiz?
Bak.
Tak tak tak. Tak tak tak.
Baş başladı kanka kapışma.
Oha.
Ah! Hayır lan.
Oh. Olamaz.
Lan oğlum vurmayın lan.
Lan durun lan. İnsafsızlar, vurmayın. Aha gitti.
Hıyar Dora.
Ben kazandım. <chuckles>
Kanka kanka kazanan yüz tokat kazanıyormuş abi. Yeni eldiven alıyormuş. Dora Dora
O ne be? Teleskopik. Teleskopik tokat.
<laughs>
Onunla bizi dövemezsin Dora. Döveceğini mi zannediyorsun?
Kanka tutturamaz bile derken tutturdu.
Tutturamaz tabii. Daha zor o. Ben ondan aldım. Biliyorum onu. Lan ben gittim.
Tragic events in history, Sonic.
Abi ya.
Bak yine geldi ya.
<laughs>
Pratik karakteri çok güzel tokat yiyor kanka.
Değil mi? Tam tokatlık bir suratı var.
Masum adamı dövdürtüyoruz böyle.
Oo. Aha gittik.
Ah!
Ana gittim.
Son saniyede atladı.
Kanka ben yoruldum ya.
Ne yapalım abi, tokat atmayalım mı biraz da?
Ya artık atmayalım ya. <laughs> Yeter. Elim acıdı. Evet.
Tamam kanka.
Güzel bir oyundaydık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bu arada kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.